Yuhyi ve yumit. Hayat veren de o, öldüren de o, tekrar gene diriltecek olan gene o. O zaman uyutan da o, uyandıracak olan da o. Biraz daha derinleşince daha iyi anlayacaksınız. Şimdi birinci nefes Allah'tan başka fail yok. Bütün fiillerin gerçek faili Allah'tır. Uykuda olanlar bu sözü anlayamaz. Nefs-i emmarede olan, levvamede olan, mülhimede olan bunu anlayamaz. Bunu anlamak için mutmainliğe geçmiş olması gerekiyor bir kişinin. Ve bunu anlayan bir kişi Hazreti Adem gibi olur. İlk uyanan Hazreti Adem, ilk canlanan Hazreti Adem, İlk insan Hazreti Adem. Hazreti Adem kalp olur olmaz namaz kıldı mı? Oruç tuttu mu? Zekat verdi mi? Hacca gitti mi? Peki başkasına hayır hasenat yaptı mı? Allah direkt aldı koydu onu cennete. Yaratır yaratmaz hemen cennete koydu. Demek ki cennete girmek için bir şey yapmanıza gerek yok. Zaten siz bu dünyaya geldiğiniz zaman cennete girdiniz ama farkında değildiniz. Daha sonra anlatacağım bu dünyanın cennet olduğunu. Ama öyle bilinen bir cennet değil. Öyle köşklerin, sarayların, hurilerin, nurilerin olduğu bir cennet değil burası. Burası zat cenneti, öz cenneti yani. Hu cenneti, özünüzün cenneti. Ama ilk başta bunu insan anlayamıyor, kavrayamıyor. Daha sonradan anlayacak. Bu nefesleri alınca anlayacaksınız. Allah'tan başka fail yoksa düşünün. Bütün fiiller Allah'a ait ise, iyi fiillerde, kötü fiillerde Allah'a aitse o zaman suçlu var mı? Yok. Peki övülecek, böyle madalya takılacak bir kişi var mı? Yok. O zaman hiçbir kimsede bir özellik yok. Çünkü fiiller size ait değil. Hatta Peygamber Efendimiz hiç kimse diyor kendi yaptıklarıyla cennete giremeyecektir. Ya Resulallah sen de mi diyorlar? Evet ben de diyor. Peki nasıl gireceğiz? Allah'ın lütfuyla diyor. Demek ki cennete girmek Allah'ın lütfuyla oluyor. Hazreti Adem'e de Allah lütfetmiş ve cennete girmiş. Peki cennette niye uzun süre kalmamış da cennetten çıkarılmış? Suç işlemiş. Cennette suç işlemek olur mu? Kim kandırmış onu? Havva. Havva'yı kim kandırmış? Şeytan. Şeytanı kim kandırmış? Bütün her şeyin faili Allah değil mi? Yani Allah iblise fırsat vermeseydi Havva'yı kandıramazdı. Havva'ya da izin vermeseydi Adem'i kandıramazdı. Adem'e de izin vermeseydi kanmazdı. Demek ki bütün bunların gerçek faili kimmiş? Allah. Bu kadar insanın bu dünyaya gelmesine ve bu kadar insanın bu kadar sıkıntı çekmesine sebep olan kimmiş? Allah. Peki Allah Allah. Yani insan hayretler içinde kalıyor. Bizim yaptığımız bir şey yok. Bütün fiiller ona ait. İyi fiiller de ona ait. Kötü diye bilinen fiiller de ona ait. Ama Allah'ın yaptığı bir şeye de kötü denmez. La yus'el amma yef'al. O yaptıklarından da sorgulanmaz. Hepsinde bir hikmet vardır. Bakın Kur'an-ı Kerim'de olan Musa aleyhisselam ile Hızır aleyhisselam arasında olay vardır. Hızır aleyhisselam çocuğu öldürüyor mesela. Öldüren kim? Hızır mı?
Allah mı? Haksız yere öldürüyor. Yani masum bir çocuğu öldürüyor. O zaman ortada bu kadar masum insan var. Bütün fiillerin gerçek faili o. Bu kadar insan niye sıkıntı çekiyor? Masum insanlar sıkıntı çekiyor. Öyle değil mi? Masum insanlar sıkıntı. Mesela çocuklardan da olur. Bazıları daha 1-2 yaşında kansere yakalanır. Bir sürü hasta veya da tecavüze uğrar. Yani bu çocukların bir günah işledi de mi bunları yaşıyor? Peki kim yapıyor bunları? Hepsini Allah yapıyor. Yani ister inanın ister inanmayın bütün fiillerin faili Allah'tır. Her şeyin bir sebebi var. Zaten Hızır Aleyhisselam da neden çocuğu öldürdüğünü izah ediyor. Ne diyor biliyor musunuz? Bu çocuğu ben kendim isteğimle öldürmedim diyor. Allah dilemesiyle öldürdüm diyor. Allah öldür dedi, ben de öldürdüm diyor. Yani bütün fiiller aslında Allah'a aittir. Tabii bu söz Kur'an-ı Kerim'den kaynaklanmış olmasına rağmen yanlış düşüncelere sebebiyet vereceği için bu düşüncenin doğru olmadığı söylenir şeriat ehli tarafından. Dolayısıyla bu sözü kabul ederseniz sizin bildiğiniz normal din anlayışı anlamını kaybeder. Çünkü bizim bildiğimiz din anlayışında insanda bir cüzi irade vardı. Ve insan bu cüzi iradesinden sorgulanacaktı. Neden şunları yaptın, neden bunları yaptın? Kim zerre miktarı iyilik yaparsa karşılığını görecek, kim de zerre miktarı kötülük yaptıysa karşılığını görecekti. İmtihan vardı. Bütün bildiğimiz mevcut din anlayışı anlamını kaybeder. Kur'an-ı Kerim'den bazılarını kabul eder, bazılarını kabul etmezseniz kafir olursunuz. Hepsini kabul ederseniz bir anda yok olursunuz. Yani Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetlerini aynı anda kabul ederseniz bütün ayetler birbirini yok eder. Bütün ayetler birbirini yok edince ortada bir şey kalmaz. Hazreti Ali ne diyor? Kur'an'ın özü diyor Fatiha. Fatiha'nın özü Besmele. Besmele'nin özü başındaki B harfi, ben de onun altındaki noktayım diyor. Nokta ne? Sıfır. Arapçada nokta sıfır. Yani koskoca Kur'an'ı getirdi, bir noktaya dönüştürdü ve sıfır oldu. Kur'an nereye gitti? Zaten Kur'an-ı Kerim dualite mantığını yansıtır. Çokluğu, kesreti ve ikiliği yansıtır. Ama içinde tekliği ifade eden ayetler de vardır. İşte bu söylediğimiz ayetler teklik bilincine götüren ayetlerdir. Onun için bu ayetler üzerinde tefekkür etmek gerekiyor. Bak sen atmadın, Allah attı. Sen kendini ne zannediyorsun? Sen atmadın diyor, ben attım diyor. Bütün fiiller bana ait diyor. Bu durumda bütün fiillerin Allah'a ait olduğunu kabul edersek size ikinci nefes gelir. Bunu kabul etmezseniz ikinci nefes gelmez. Bütün fiillerin Allah'a ait olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Mesela şimdi bunu aldım ve içtim. Bunu içen ben miyim yoksa Allah mı? Suyu kim içti?
Ben mi içtim, Allah mı içti? Ben içtim. Zahiren baktığınıza göre, gördüğünüz kadarıyla ben içtim. Hiç Allah'ı gördünüz mü? Allah'ı görmediyseniz nasıl Allah içti diyebilirsiniz? Allah'ı görmüyorsunuz, Allah içti diyebiliyorsunuz. Peki Allah bir şey yer mi, içer mi? Ben hasta oldum, beni ziyarete gelmedin diyor Musa Aleyhisselam'a. Ben açtım, doyurmadın beni diyor. Allah Musa Aleyhisselam'a öyle diyor. Peki Allah unutur mu? Kur'an-ı Kerim'de yazıyor. Allah'ın unuttuklarından olmayın diye. Musevi bilincinde Allah insan suretinde düşünülmüş hep. Allah'ın eli var, gözü var, kulağı var falan böyle. Böyle hayali bir Allah oluşturulmuş. Biz göremiyoruz ama var. Göremediğimiz bir Allah düşüncesi oluşturulmuş. Böyle bir hayali bir Allah bizim inancımız olmuş. Halbuki gerçek İslam anlayışında böyle hayali bir Allah yoktur. Hayali bir Allah yoktur. Yani soyut bir Allah, görünmeyen ve bilinmeyen bir Allah değil, aşikare olarak görünen bir Allah vardır. Onun için Müslümanların temel şiarı kelime-i şehadet olmuştur. Eşhedü en la ilahe illallah. Ben Allah'tan başka bir ilah olmadığını müşahede ediyorum. Yani ben Allah'ı müşahede ediyorum demektir. Allah'ı anlamayan, Allah'ı bilmeyen bir kişinin içi huzur dolmaz. Hayali Allah kavramından kurtulmadığınız sürece huzur bulamazsınız. Hayali bir Allah kavramı hep korku oluşturmuştur. Hangi dinde olursa olsun. Miraç olayı çok önemlidir. Miraç olayı insanın, bütün insanlığın kurtuluşuna vesile olabilecek bir anlayıştır. Onun için miracı iyi anlamak gerekiyor. Miraç olayını anlamayan bir insan huzura eremez, kendine gelemez. Yani şimdilik bu kadarını söyleyelim. Miraç olayı çok önemli. Miracı kavramayan bir insanın uyanması mümkün değil. İsterseniz bütün dinleri ezberleyin, yutun, bilin. Kur'an-ı Kerim'i de ezberleyin ama Miraç olayının gerçeğini anlayamazsanız gene uyanamıyorsunuz, yakine eremiyorsunuz. İşte bütün bunları anlayabilmek için bu 7 nefesi iyi almanız gerekiyor. İyi de vermeniz gerekiyor. La faile illallah, Allah'tan başka fail yoktur sözü insanı uyandıran bir söz olmasına rağmen insanlar bu sözü duymaktan kaçınır, korkarlar. Ama ilaç bu. Başka bir ilaç yok. Kur'an-ı Kerim'den çıkarılan bir ilaç bu. Bu söz bütün tasavvuf ehlinin temel sözüdür. Allah'a yaklaşmak isteyen, Allah'a ulaşmak isteyen kişilerin birinci bilmesi gereken nefestir bu. O zaman yargılamıyorsun. Bütün fiiller Allah'a aitse sen kimi yargılıyorsun? Allah'ı yargılamış oluyorsun. Onun için susar bir insan. Nefesi alan, bu birinci nefesi alan kişi susar, ağzını mühürlerler onun. Sakın başka bir yerde bunu söyleme. Bunu bil ama söyleme. Çünkü doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Doğru bir söz bu, yanlış değil. Kur'an'dan çıkan bir söz. İnsanlar bunu anlamaz. Yanlış anlama ihtimali var.
Şimdi gelelim ikinci söze. İkinci söz şudur. La mevsufe illallah. Allah'tan başka sıfatlanan yoktur. Bütün sıfatlar Allah'a aittir. Peki sıfat neydi? Allah'ın subuti sıfatları vardı, hatırlarsınız. Hay, ilim, irade, kudret, semi, basir, kelam, tekvin. Bu sıfatların aslında Allah'a ait olduğunu, yani kula ait olmadığını dile getirmiş oluyoruz. Fiiller bize ait değildi, Allah'a aitti. Şimdi sıra geldi sıfatlara. Hay ne? Hay, canlı, diri oluş. Hay olan, canlı olan, diri olan sen değilsin. İlim sahibi olan sen değilsin. Allah'tır. Senin ilmin zaten onun ilmindendir. Senin kendine ait bir ilmin yok. Bunu kabul et. Nereden öğrendiysen bunu, öğrendiğin bütün ilimler ona aittir. Kimden öğrendiysen öğren. İster öğretmeninden, ister annenden, babandan, kimden öğrendiysen öğrendin. Bu ilimler ne annene babana ait, ne sana ait, ne de bir başkasına ait. Bu ilimlerin hepsi Allah'a aittir. Bütün ilimlerin gerçek sahibi Allah'tır. İrade, ilim, irade. Senin iraden var mı? Var diye biliyorsun değil mi? Öyle bir irade yok sende. Sen benim iradem dediğin iradenin Allah'a ait olduğunu kabul edeceksin. Yani kendi iradenin olmadığını, sende açığa çıkan iradenin aslında Hakk'ın iradesi olduğunu kabul edeceksiniz. Bununla ilgili ayet söyleyeyim size. Ve mâ teşâûne illâ en yeşâallah. Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Hatta şöyle de olur. Ve mâ teşâûne. Siz dileyemezsiniz. İlla en yeşâallah. Dileyen Allah'tır. Demek ki irade Allah'a aitmiş. Senin kendine ait bir iraden yokmuş. Kendinde olduğunu düşündüğün iradenin aslında Allah'ın iradesinden başka bir irade olmadığını da anla. İrade de gitti elimizden. Hani o cüz'i irade diyoruz ya, cüz'i irade de gitti. Canlılığın da kalmadı. Bak farkındasınız, yavaş yavaş canınız çıkıyor. Can sana ait değilse bir canım vardı diyorsun. O da emanetini alıyor şu anda. İşte ölmeden önce ölüyorsunuz. Bir zaman gelip canınızı verecektiniz ya. İşte şu anda canınız gidiyor. Canınız gidince iradeniz gidiyor. İradeniz gidince sıra kudrete geliyor. Hani hay, ilim, irade, kudret. Kudret nedir? Güç, enerji. Bir gücünüz var olduğunu, enerjiniz var olduğunu düşünüyordunuz ya. Yok öyle bir şey. Bütün güç ve kuvvet Allah'a aittir. La havle ve la kuvvete illa billah. Allah'tan başka güç ve kuvvet sahibi varlık yok. Sen kendini bir güç kuvvet sahibi varlık olarak görme. Sendeki güç ve kuvvet de ona aittir. Peki basir, görmek, gören sen misin yoksa Allah mı?
Gören Allah. Peki işiten sen misin yoksa Allah mı? İşiten de Allah. Konuşan sen misin yoksa Allah mı? Allah. Konuşan da Allah. O zaman tekvin, yaratan sen misin yoksa Allah mı? Allah. Bütün sıfatlarımız gitti. Bütün esmalar da Allah'a ait. Allah'ın 99 ismi diyoruz değil mi? 99 ismi özelliği. Bütün bunlar da Allah'a ait. Sende esma da yok. Yani senin fiillerin yok, sıfatların da yok. Sen var zannediyordun bunları. Bunların hiçbiri sana ait değil. Hırka benim zannediyordum. Geldi birisi aldı götürdü hırka benim diye. Sonra gömlek benim diyordum. Gömleği de aldılar götürdüler. Teker teker ayakkabımı, pantolonumu, bütün üstüne giydiğim her şeyi aldılar. Ne kaldı geriye? Çıplak bir beden kaldı. Şimdi geliyor üçüncü nefes. Kolay kolay kurtulmak yok. La mevcude illa hu. La mevcude illa hu. Ondan başka varlık yok. Hatta la mevcude, yani varlık diye bir şey yok. İllahu, sadece o. Gördüğünüz varlıkların hiçbiri yok. Sadece o. Peki sen ne oldun bu arada? Sen de buhar oldun, uçtun gittin. Varım diyordun ya, var olmadığını anladın. Zatın da yok yani. Onun zatından başka bir zat yok. Bak ne diyor? Ayet bunu söylüyor. Külli şeyin helikün. Her şey helak olucudur diyor. İlla veçehu, sadece onun veçi hariç. Yani o hariç, yani öz hariç her şey yok olucudur. Var gibi görünür ama yoktur. Sanal, tamamen sanal her şey. İşte kuantum fiziğinin söylediği şey bu. Bu gördüğün şeylerin hiçbiri gerçek değil, hiçbiri yok. Madde de yok, evrende yok, hiçbir şey yok. Muhittin Arabi diyor ki, sen var mısın ki yok olmaktan korkuyorsun? Yokuz. İşte bu üç nefes kişinin yokluğunu kendisine hissettirir. İliklerinize kadar hissedersiniz. Bütün sahip olduğunuzu zannettiğiniz her şey elinizden gider. Ne malınız kalır, ne arabanız, ne eviniz, ne ananız, ne babanız, ne eşiniz, ne çocuğunuz, ne kardeşiniz. Sizin bedeniniz bile gider. Her şey bir anda yok olur. Geriye ne kaldı? Öz. Onun da ne olduğunu bilen yok. Tanımı yok çünkü. Hani faili mutlak dedik ya, gerçek fail, gerçek varlık, gayb. Gaybı mutlak, onu da bilen yok. Ne oldu şimdi? Her şey bir anda bitti. Düştünüz mü dipsiz kuyuya? Peki şimdi nasıl çıkacaksınız orada? Her şey bir anda yok oldu. Çıkabilir misiniz? Kuyu da yok. Peki siz var mısınız ki kuyudan çıkacaksınız? Siz zaten yoksunuz. Peki nasıl kurtulacağız buradan? Kurtulacak kimse de kalmadı aslında. İşte bu kurtulma veya kurtarma olayları dinlerde vardır. Peygamberler hep insanları kurtarmaya çalışmıştır. Bu dünyada canını malını kurtarmaya çalışmış, öbür dünyada da cennete sokmaya çalışmış. Ortada dünya yok. Siz yoksunuz. Bu dünya yoksa, siz yoksa öbür dünya zaten yok. Bildiğiniz bütün her şey bir anda yok oldu. Dünyada yok, öbür dünyada yok. Ne kaldı geriye? Yok. Allah yok artık. Birinci nefeste vardı Allah.
İkinci nefeste de vardı. Üçüncü nefeste Allah yok oldu. Bakın la mevcude illa hu. Hu ile Allah aynı şey değildir. Allah dediğiniz zaman isimlere, sıfatlara ve fiillere bürünmüş haline Allah denir. Zatın. Zat isim ve sıfatlara bürününce Allah olur. Ama isim ve sıfatlarından soyununca zat olur, hu olur, öz olur. La mevcude illa hu. Yani özden başka hiçbir şey yok.